Ne yapıyorsun?
Öyle tavla falan. Ne bakıyorsun lan sen? Hayırdır?
Belki abimin bir emri olur diye.
Senin abinin bir emri olamaz. Uyuyor abin. Hadi. Hadi.
Ha sen ciddi ciddi sabaha kadar Salih'le oturacaksın.
Yok. Seninle muhabbet edeceğiz. Çök. Ne oldu? Uyku mu tutmadı?
Abi aşağı inip konuşsak ki burada ne yapıyoruz biz?
Aşağı inersek emin olamam. Emin olamazsam rahat olamam. O yüzden burası iyi.
Burada pencere var, farkındasın değil mi?
Biliyorum biliyorum. İstersen bir dene.
Yok deneyeceğimden değil de. Bana olan güvenin gözlerimi yaşartıyor.
Sana değil Vartolu. Etrafındakilere güvenmiyorum ben, etrafındakilere.
Bayağı buradayız ya.
Sen anlamıyorsun galiba ha? Bak, yarın ikindi vakti her şey istediğim gibi giderse ki gidecek. İdris Koçovalı kendi mahallesinde, kendi kahvesinde, kendi sandalyesinde oturup kahvesini höpürdetecek. Ve ben de diyeceğim ki, baba buyur emanetin çukur.
Sen inanıyor musun bu dediğine?
Eğer o kimse haber uçurmazsa inanıyorum tabii.
Sen babamı dinledin mi?
Hı.
Hayır, gerçekten dinledin mi? Yani ne dediğini? Yüzüne baktın mı hiç babamın? Çukur'u almak başka, İdris Koçovalı'yı o mahalleye getirmek
Ne oldu? Kendisi gitti, seni mi gönderdi?
Tuvalete gitti.
Boş ver. Günah keçisi arıyor.
Haklı. Ben onun yerinde olsam aynısını yapardım. O da benim yerimde olsa o da aynısını yapardı.
Salih, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yamaç.
Madem hiçbirimizin gözünü uyku tutmadı. Evet. Ben de o zaman abilerime bir kıyak yapayım dedim. Yamaç.
Sağ ol Medet.
Afiyet olsun.
Görücü kahvesi getirirler inşallah sana Medet.
Anlamadım abi.
Anlasan şaşardım zaten ben.
Afiyet olsun.
Yamaç, gelsene bir konuşalım seninle. Bu yarınki mevzu için ne olacak şimdi? Ne bitecek? Nasıl yapacağız?
Abi, hani Beşiroğulları kahvede de kahve şekerli olmuş diye bir mana uydurup kahveyi yaktıydın ya.
Ee Medet'e ne yapayım? Kahve şekerliği buraya mı yakayım?
Yok. Genzin yanmasın. Kahve yansın. Ben hallederim.
Aman diyeyim Medet. Beni yak, kendini yak, her şeyi yakma.
Tamam. Cumali Bey abi. Kahven soğumasın.
İçine tükürmedin değil mi Medet?
Estağfurullah abi.
Olur mu olur. Sağ ol.
Afiyet olsun.